Also interesting uh, initiative in which uh, they promote bottom-up and uh, top-down kind of uh, governance uh, mechanism. And there must be a lot of uh, challenges.
Chers participants, mesdames et messieurs, chers gens, je vous salue respectueusement et chaleureusement. En tant que maire de Şanlıurfa et également ambassadeur de, de la culture U C L G MEVA, c'est un, un grand honneur d'être ici parmi vous. Şanlıurfa est la septième grande ville de la Turquie et existe au sud-est, à la frontière de la Syrie.
Şanlıurfa'dan Büyükşehir Belediye Başkanı ve aynı zamanda U C L G MEVA Kültür Büyükelçisi olarak burada olmaktan büyük bir onur duyuyorum.
Et en même temps, la ville la plus jeune de la Turquie.
Bugün burada küresel gündemin yerelleştirilmesi ve kültürün bu süreçte daha fazla dikkate alınması gerekliliğini konuşmak üzere toplandık.
Aujourd'hui, j'ai l'honneur de prendre la parole pour discuter la nécessité de localiser l'agenda mondial et d'accorder, d'accorder plus d'attention à la culture dans ce processus.
Benim aynı zamanda U C L G MEVA Kültür Büyükelçisi olarak uluslararası arenada kültürümüzü ve mirasımızı temsil etme görevim bu konuda nedenli kararlı olduğumuzun ve inancımızın en önemli göstergelerinden biridir.
En tant qu'ambassadeur de la culture U C L G MEVA, ma mission de représenter notre culture et notre patrimoine sur la scène internationale est l'un des indicateurs les plus importants de notre détermination et de notre conviction en la matière.
Bu görev bizi sadece yerel değil, küresel düzeyde de sorumluluk sahibi kılmakta, kültürümüzü ve değerlerimizi dünyanın dört bir yanına taşımamız için bizleri sürekli yeni projelere ve işbirliklerine itmektedir.
Ce rôle ne nous rend pas seulement responsables au niveau local, mais également au niveau mondial, nous poussons sans cesse vers de nouveaux projets et collaborations pour porter notre culture et nos valeurs aux quatre coins du monde.
Giderek daha fazla birbirine bağlı bir dünyada yaşıyoruz. Küresel gündem, ekonomik kalkınmadan iklim değişikliğine, eğitimden sağlığa kadar pek çok önemli konuyu şekillendiriyor.
Chers participants, nous vivons dans un monde de plus en plus interconnecté.
Ancak bu geniş perspektif içerisinde yerel kültürlerin, geleneklerin ve toplulukların özgün ihtiyaçları çoğu zaman göz ardı ediliyor.
L'agenda mondial rassemble de nombreuses questions cruciales du développement économique au changement climatique, de l'éducation à la santé.
İşte bu yüzden küresel gündemi yerelleştirmek, sürdürülebilir bir gelecek inşa etmenin anahtarıdır.
Cependant, dans cette large perspective, les besoins uniques des cultures locales, des traditions et des communautés sont souvent négligés.
Şanlıurfa, tarihin ve kültürün kesişim noktasında yer alan on iki bin yıllık köklü geçmişiyle ilklerin şehri olarak anılan eşsiz bir kenttir.
C'est pourquoi localiser l'agenda mondial est la clé pour construire un, une, un avenir durable.
Göbekli Tepe gibi dünya tarihine ışık tutan ören yerlerine ev sahipliği yapan bu şehir, insanlığa mesaj verecek derinlikte bir birikime sahiptir.
Şanlıurfa est une ville unique située au carrefour de l'histoire et de la culture, connue sous le nom de ville des premiers avec ses douze mille ans d'histoire au monde.
Bu kadim zenginliğimiz sadece geçmişin bir yansıması değil, aynı zamanda geleceği şekillendiren, uluslararası arenada fark yaratacak bir miras olarak da önem taşımaktadır.
Cette ville qui abrite des sites archéologiques comme Göbekli Tepe et Karahantepe, éclairant l'histoire mondiale, possède un patrimoine qui véhicule des messages profonds pour l'humanité.
Küresel gündem sadece ekonomik büyüme ve teknolojik gelişmelerden ibaret olmamalıdır. Özellikle iklim değişikliği, sürdürülebilir kalkınma ve insan hakları gibi alanlarda yerel toplulukların gerçek ihtiyaçlarını, örneğin tarımda yaşanan kuraklık gibi yerel zorlukları göz önüne alan özel çözümler geliştirilmelidir.
Cette richesse ancestrale n'est pas seulement un reflet du passé, mais aussi un héritage précieux qui façonne l'avenir et fait la différence sur la scène internationale. Chers participants, l'agenda mondial ne devrait pas se limiter à la croissance économique et aux avancées technologiques, surtout dans des domaines tels que le changement climatique, le développement durable et les droits de l'homme.
Şanlıurfa halkı yerel ekonomik yapısı ve kültürel değerleriyle bu anlamda küresel çözümlerin yerelleştirilmesinin önemini en iyi şekilde ortaya koymaktadır. Kültür, her topluluğun kimliğini belirleyen, yaşamın her alanına nüfuz eden temel bir unsurdur.
Des solutions spécifiques doivent être développées en tenant compte des besoins réels des
Locales, dans les défis locaux tels que la sécheresse comme agriculture.
Şanlıurfa'nın mutfağı, müziği, geleneksel el sanatları ve kutsal mekanları yalnızca birer gurur kaynağı değil, aynı zamanda bu şehrin ruhunu yaşayan insanını tanımlayan vazgeçilmez öğelerdir.
Les habitants de Şanlıurfa, avec leur structure économique et de valeurs culturelles, comprennent parfaitement l'importance de mobiliser les solutions mondiales.
Ayrıca yerel sıra gecelerimizle UNESCO tarafından da müzik şehri olarak tanınan Şanlıurfa, zengin müzik kültürünü ve özgün geleneklerini gün yüzüne çıkarmaktadır.
La culture est un élément fondamental qui définit l'identité de chaque communauté et pénètre tous les domaines de la vie. La cuisine de Şanlıurfa, sa musique, ses métiers traditionnels et ses sites sacrés ne sont pas seulement des sources de fierté, mais aussi des éléments indispensables qui définissent l'esprit de cette ville et de ses, et de, et de ses habitants vivants.
Kültür, geçmişi korumakla kalmaz, geleceği de şekillendirir. Bu yüzden Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri gibi küresel çerçevelerde yer alan kültürel mirasın ve yerel geleneklerin korunması hepimizin ortak sorumluluğudur.
De plus, avec nos nuits de star locales, Şanlıurfa reconnue comme une ville de musique par l'UNESCO, met en avant sa culture musicale riche et sa tradition unique.
Uluslararası kuruluşlarla sürekli temas halinde ortak projeler ve tecrübe paylaşımlarıyla Şanlıurfa'nın kadim mirasını tüm dünyaya aktarmayı sürdürüyoruz.
La culture ne se contente pas de préserver le, le passé, elle façonne aussi l'avenir.
Her platformda insanları kadim şehrimizde adeta bir açık hava müzesi olan sokaklarımızda ve tarihi ören yerlerimizde keşfedilmemiş gizemlerin izinde yürümeye davet ediyoruz.
C'est pourquoi la préservation du patrimoine culturel, culturel et des traditions locales dans des cadres mondiaux tels que les objectifs de développement durable des Nations Unies est une responsabilité partagée par nous tous.
Bu, yerel yönetimlerin ve toplulukların küresel arenada nedenli güçlü ve etkili olabileceğinin canlı bir örneğidir.
Nous continuons à partager l'héritage ancien de Şanlıurfa avec le monde grâce à des contacts constants avec des organisations internationales, des projets conjoints et des échanges d'expériences.
iki bin otuz gündeminin son beş yılına girerken küresel sorunları çözecek somut adımlar atmanın ve yerel ihtiyaçları küresel politikalara entegre etmenin tam zamanı olduğuna inanıyorum.
Sur toutes les plateformes, nous invitons les jeunes à marcher sur les traces des mystères inexplorés, dans nos rues qui sont comme des musées à ciel ouvert et dans, des, et dans nos lieux historiques.
Gelin yerel sesimizi daha gür duyurmak için el ele verelim, ortak aklımızı, enerjimizi ve kültürümüzü geleceğe taşıyacak adımları hep birlikte atalım.
C'est un exemple vivant de la façon dont le gouvernement locaux et les communautés peuvent être forts et efficaces sur la scène mondiale.
Şanlıurfa sadece bir şehir değil, medeniyetin beşiği ve insanlığın ortak mirasının yaşatıldığı kutsal bir coğrafyadır.
Alors que nous entrons dans les cinq dernières années de l'agenda deux mille trente, je suis convaincu qu'il est temps de prendre des mesures concrètes pour résoudre les problèmes locaux et intégrer les besoins locaux dans les politiques mondiales.
Göbekli Tepe ve diğer kültürel zenginliklerimiz, geçmişimizin en kıymetli miraslarıdır. Bu mirası sadece korumakla kalmıyor, aynı zamanda tüm dünyayla paylaşmak istiyoruz. Sizleri kadim şehrimiz Şanlıurfa'nın eşsiz atmosferini keşfetmeye ve bu zengin mirası sıcak sohbetlerle birlikte paylaşmaya davet ediyorum.
Unissons-nous pour faire entendre notre voix locale plus fort. Faisons ensemble les pas qui porteront notre sagesse collective, notre énergie et notre culture vers l'avenir.
Unutmayalım ki büyük değişimler küçük adımlarla başlar ve bu adımları atan bizleriz.
Şanlıurfa n'est pas seulement une ville, c'est le berceau de la civilisation. Je vous invite à découvrir l'atmosphère unique de notre ancienne ville de Şanlıurfa et à partager ensemble cet héritage riche à travers des conversations chaleureuses. N'oublions pas que les grands changements commencent par de petits pas et ce sont nous qui faisons ces pas. Merci beaucoup.